You got mail.
Hey sen, merhaba, videoma hoş geldin. Bugün videoda sizlerle birlikte Minecraft serisine başlayacağız. Evet, bu seriyi eğer devam ettirebilirsem çekeceğim. Ve Undertale serisi gibi yapmayacağım. Normalde Undertale serisi çekmeyi hala da düşünüyorum açıkçası. Yani yapmayacağım diye bir şey yok. Zorunlu yapacağım. Maalesef. Ve maalesef buna. Şimdi ilk öncelikle şu şapşal neyse boş yapıyorum. Şu ağaçları öncelikle kıralım. Ve bir şey demek istiyorum. Neden bu ağaçlar haddinden neyse. Ya, bir kelime açıklayamadığımda veya şeyini bulamadığımda her zaman neyse diyorum. Yani bazen başka şeyler için de neyse diyebiliyorum ama çoğunlukla sebebi bu. Sebebi yalnız. Sebebi. O yüzden genellikle neyse diyorum. Çünkü kelime bulamıyorum. Anlarsın ya. Kırar mısın lütfen şu lavuğu? Ya. Şimdi diyelim ki ev yapıp da bir dakika. Şu an sadece bir dakika, sadece merakımdan bakacağım. Sadece burası tek burası mı? Adada mıyım ben? Adada hayatta kalmaz. <laughs> Şurada bir tane maden var. Orada gelişirsem bakarım. Aslında şu an buradaki hayvanlar az ve eğer bunları düzgün kullanmazsam yiyeceğim biter. O yüzden de <laughs> birazcık zorlanırız. Ama eğer başka bir yer bulabilirsek yaparız bir şeyler.
Aslında dur, neden öldürmeye çalıştım ki? Şundan hemen. Ay bir dakika. Şunları şöyle. Ay koy şuraya. Tamam. Yalnız buradaki loot sanki iyi gibi. Hemen şöyle. Ya söylemeyeceğim. Aa, tamam. Tamam tamam. Tamam. Shift'e basılı. Hep shift'e basıyorum ya. Nerede şu shift şeyi? Ve hata sayesinde aslında hareket ettiğimde oyun birazcık geç algılıyor. O yüzden de bazen oyun error falan veriyor. Heh. Ve bu yüzden de al işte yine şu ürkütücü ses. Aslında çok da ürkütücü değil. Ürkütücü. Bizi üstüme çöküyormuş var ya. Çok fena söverim. Birazcık daha taş toplamak lazım. Geri. Hayır. Ne? Ne? Az kalsın oraya düşüyor. Oraya düşseydim şu an seni çok güzel seviyor olurdum. En azından şey yaptı ya. Blok falan toplamamda yardımcı oldu. Heh. Şimdi. Al. Şurada bir tane falan filan var. Tamam. Ah, al işte ya. Oğlum da oyunun başındayım ve oyun birazcık kasıyor. Yapmayın bana lütfen. Bunu bana yapmayın. Şimdi bunu buraya koymak daha iyi. Şuradan kömür var mı? Yoksa ben gelip şimdi şuradan şu an aynen hep şu an dedim. Biraz shut the fuck up yapacağım. Ya, dediklerim çok yanlış anlaşılacak ya. Ya ben konuştukça işler daha kötüye gidiyor. En iyisi konuşmam.
İnşallah inşallah. Sen beni öldürürsün de ben de sövmem. Söverim. Yok, söverim. Çünkü bu işin sonu sanki sövmek gibi geliyor bana. Oraya saklanmak. Oraya hangi aklına saklandın? Ya. Bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Heh, geldim yanına, ne yapacaksın şimdi? Bir şey değil. Allah'tan şurada kömür var. Olmasa ben şu an bitmiştim. Madene falan gidemezdim muhtemelen. Tamam. Şuradan da bir tane muhtemelen oyun çoğu aynen güzelmiş. Çoğu madende geçecek. Şu an hiç ev yapmakla uğraşamam. Yok, aslında sığınak dışı yapabilirim yani. Şuraya ve şurada girişi falan. Güzel olur açıkçası. Söyleyeyim, muhtemelen başlıkları İngilizce falan yapabilirim. Bu arada bu ne lan? Altıncısın. Ha tamam. Altıncısının koruması. Ne kadar saçma. Saçma. Neyse. Şuradan güzel bir tane sandık gelir. Sonra ben şunu şöyle güzelce koyarım. Yani çok güzel olmadı mı? Bir de bunun şeyi vardır. Normalde bunu buraya, şuraya, sandığın da şuraya gelmesi lazım. Yani ben genellikle öyle yapıyorum. Benim şeyim o. O yay da düşmüş. Süper. Bu skeleton sans. Evet. Daha demin Sans Fight yaşadık. Evet, süpermiş. Aa, yam yam. Şuradan yapalım çünkü hepsini, kömürün hepsini şey yapmak istemiyorum, harcamak istemiyorum. Ve bir başka şey ise ben neden envanterimi düzenlemiyorum? Şunu at. Gel. Seni şöyle şöyle. Tamam. Burada demir olurken ben de şurada güzelce al işte. Al işte. O Bir sen şurada patla. Aha. Tamam, çok bir şey olmadı. Şunlardan doğru düzgün bir şey yapamaz mıyım ya? Ya bunlarla şey ama hayır hayır hayır, lütfen lütfen oyun lütfen. Tamam. Daha ölmedim. Daha demek ki zamanı değil. Bu arada yeterince bağırmamaya çalışacağım. Al işte ya. Bütün her şey kafamıza çöktü değil mi? Ben şimdi şuradan al şunları. Al şunu. Şuradan şunu koy. Şunları şöyle hani. Sonra seni şöyle koyalım. Yok. Bu kötü oldu. Şöyle. Aynen burası güzel. Şunu. Bir tane kalacak ama olsun demirden. Sonuçta milyon tane var. Ama bir dakika, ben aniden hepsini şey yapmak istemediğim için ne olur ne olmazı saklasam mı saklamasam mı, saklamayayım. Tamam, al şunu, tamam mı? Lanet olası şeyi. Al şu tahta küreği. Çok gıcık oldum ya. Tavan üstüne çöktü. Şöyle güzelce yol açalım. Bence oldu. Ne? Şunu da tamam. Her şey normal.
Tamam. Oldu herhalde. Aa, demir.
Aha üzerine kalkıyorum evet.
Evet, daha demin en fazla bulunan şeyi demirle kazarım. Demiri tahta kazmayla kazarım. Good, very good. Böyle devam. Yani bence. İnşallah, inşallah, inşallah. Heh, İnşallah ve inşallah üstümüze çakıl düşmez. Yoksa ben buraya kesmek zorunda kalacağım ve pek de edit yapmak istediğimi söyleyemem. Şuradan şöyle girelim. Yeah. Şurada da var. Şu an var ya çok fena zor görüyorum. Ga. Bu arada ara sıra hata olup Ay. Aa, bir dakika. Buralarda maden vardı değil mi? Tamam tamam. Şurada da şey var. Tamam, gideriz. Nefesimizi tutarsak ama. Tutabilirsek. Al işte ya. Ha, şu şeyler var ya. Şu şeyleri nasıl alacağım? Çok istiyorum bunlardan. Sahipleri. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Öleceğim. Öldüm. Evet, ismi çok tuhaf biliyorum. Uy. Al şunları.
Bunlar ne ya? Kırılmıyor. Vallahi seninle bir saat uğraşamam ben. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Abi bir de ben bir saattir şey yapmaya çalışıyorum. Burada şeye giden yol var. Neden ben oradan gitmiyorum? Ve 7 tane şeyim olmuş. Neden bunları şeye koymuyorum? Şey yap şey, aynen şey kardeşim. Çok bekle. İnşallah ölmem. Hadi yap. Yap. Tamam. Burada şey varmış. Şey evet. Yeter ya. Şey ne? Söyle var. Birisi bana söylesin. Şey ne? Normalde bağırarak konuşmayı sevmem ama. Tamam. Gelir misin kardeşim? Teşekkürler. Belki alttan bir şey yaptım. Bitti. Heh. Çözüldü mü sorun? Daha aşağıya gitmem lazım yalnız benim. Şöyle ilerlesem. Ve full sade... Oh be, sonunda şükür taşa indik. Şuna ilerleyeyim ben. Ciddi misin? Maalesef ciddi. Ciddi.
Hadi. Aşağı ineceğim ben bu sefer. Hadi. En iyisi kapı yapayım ya. Şöyle bakalım bir şey var mı diye en azından. Ne oluyor? Diye bir şey oluyor.
Al lan Alperen.
Öldüm.
Hadi kendimi neden aldın sen? Ne aldı?
Evet, süper bir biyomda başladığım için bu yüzden hep ölüyorum.
Oo ama ya. Hemen uğraş uğraş uğraş.
En azından doğru dürüst bir maden yok mu ya?
Ulan ne oldu?
Al işte bu olmuş. Başka kardeşim, başka güzel hediye. Şimdi size bir seçim yapmanızı istiyorum. Normalde benim bayağı ama bayağı bir ilerlemiş bir şeyim var. Bir bölümüm var. Onu sizinle birlikte mi yapayım yoksa bu şeyde map'te devam mı? Yorumları falan yazarsınız. Ama yalnız geliştiğim şey bayağı bir gelişti yani. Sanki birazdan end'e gideceğim ama Nether işte. Nether'da şey kolay bulunmuyor. Aynen şey kardeşim var. Nether kulesi kolay bulunmuyor. Aa bak ben bunları çok seviyorum ya. Hiç kırmayacağım. Yine öldüm bu arada. Hey. Onu gördünüz mü? Ondan hatta o galiba çoğu yerde madende aslında. Çoğu madende bulunuyor. Hatta ben öbürkü şeyde şey ya kendi başıma oynadığım Minecraft bölümünde ondan bir tane eşya çerçevesi yapmıştım.
Şu an bu hani abi bir dakika yalnız ben oraya girmem lazım. Aynen. Şuradan buradan yalnız. Buradan nerede? Heh, tamam. Kova, bir tane kova kardeşim. Güzel kardeşim. Sonra bir dakika, şunu şöyle yapmam lazım. Tamam mı? Bunun için beni sorgulama.
Kardeş seninle mi böyle
Hemen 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 şöyle hemen pat pat yapmam lazım da bunu. O çok, çünkü öyle çok güzel görünüyor. Yeni güncelleme falan yani diye yapmıyorum. Güzel görünüyor diye yapıyorum. Aslında güncelleme olduğu için de yapıyorum. <laughs> Hemen şimdi kardeşim. Neredesin? Oradan su alıp aşağı ineceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Yine konuşma kıtlığı yaşıyorum. Sonra yine çıkıyor. Aa bir dakika bir dakika. Şey yapmıştım. Bak lütfen bir daha olur musun? Bak olamazsın, anladım. Şöyle. Şöyle. Bir de şu an şu oynadığım Minecraft sistem gereksinimlerini zorluyor. O yüzden de geç algılıyor. Normalde size nasıl desem normal gelecek ama benim için oynaması birazcık daha zor olacak. Tamam. 3, 2, 1. Bunun içinde her şey. Aa, hayır. Hayır ya. İn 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 in. 3, 2, 1, go. Bu teknik beni zorluyor. Hayır, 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 hayır.
Bunu bir saat uğraşacağım herhalde. Aynen. Bundan bir saat uğraşacağım. 3 2 1. Hayır, hayır. Oldu. Yaptım bu sefer. Buraya kadar geldi yani. Başarı. Ben bunu alıp ama burası da çok oluyor. Oh tamam. Tamam tamam, çıktık bu arada. Ama beni üzen şey burada hiçbir şey olmaması. Hop bir bam. Tamam çıktık. Çıkamadık. Çıkamadık. Allah'tan altımda yapı vardı, yoksa birazcık Brahmamut olurdu. <laughs> Evet, bu videodan da buraya kadar olsun. Bu bence <laughs> zaman hatta birazcık daha zorladık. Muhtemelen öbür ay falan veya öbür sene atarım videoyu. <laughs> Neyse. Bir şey neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.